5 yıldır İstanbul Esenler'de tekstil sektöründe faaliyet gösteren Tuğra Triko'ya konuk olduk şimdi de. Kaliteli üretim ve hızlı termin prensipleriyle çalışmalarını sürdüren firma, tekstil sektörünün triko kazak ihtiyacını gideriyor. Bizler de firma sahibi Kadir Alici'ye mikrofonlarımızı uzattık ve firma hakkında bilgiler aldık.
TUĞRA Triko 5 yıldır faaliyet göstermekte. Yaklaşık 22 kişi falan çalışıyoruz. Günlük kapasitemiz 1000 tanedir. 1000 tane iş atıyoruz. Tabii yetersiz kaldığımız zaman hafta sonları işin terminine göre biz adetlerimizi yükseltebiliyoruz. Çalışıyoruz mesela hafta sonları. Cumartesi günü normalde çalışmıyoruz. Cumartesi ekstra eleman temin ederekten çalışıyoruz. Şu an faaliyet gösteren 12 tane makinemiz var. Kimi makinelerimiz parkurundan dolayı ikişer kişi çalışmakta. Triko kazak üzerine çalışıyoruz biz. Bize dokumadan geliyor. İlk önce yıkamaya geçiyor. Yıkamadan bize geliyor. Biz burada işin önünü arkasını ayırıyoruz. Kesimini yapıyoruz. Ondan sonra makineye giriyor bizde. Yani kimi model kendiliğinden kesimini yapıyor. Kimisini de biz kendimiz kesiyoruz. Triko dediğinde biz hepsini yapıyoruz. Çünkü kendi firmamızda yani sezon olduğu zaman, siparişler çok olduğu zaman tabii ki tek firmaya çalışan biz olmuyoruz. Yani 3 tane 4 tane konfeksiyon çalışıyor. Bazen yetişmediği zaman diyelim ki biz hani bayan grubu dikerken araya malın termini günü geldiği zaman biz araya çocuk grubu da sokabiliyoruz. Diğer konfeksiyon yetişmediği zaman biz kendimiz yani burada ekstra o işi alıyoruz. Kalite bizim birinci sıradan gelen bir şeydir. Yani kalite ilk önce bizim için olmazsa olmazlarımızdandır. Çünkü kaliteli iş yaparsan her yerde ekmek yersin, her firmadan iş alabilirsiniz. Kesinlikle biz kaliteyi tutturduk ilk başta. Biz kendi dükkanımıza kaliteyi tutturduk.
Tekstil sektöründe başarıyla ilerleyen firma sahibi Kadir Alici bu başarısının sırrını ekonomi dünyası izleyicileriyle paylaştı.
Hazimli olursanız mutlaka bir yerlere varıyorsunuz. Pes etmedik, çalıştık. Bir umudumuz vardı. Yani biz ilerlemek için bir umudumuz vardı. Hani biz gece geç saatlere çalışaraktan ayakta durduk. İnsanlara söz verdiğimiz için insanlar da bize güvendi. Tabii ki ne yaptı? O onu getirdi, o onu getirdi. Böyle bir zincirleme yaptık biz. Yani milletin de bize güveni olduğu için herkes buraya bir eleman kazandırdı. Bu da nedir? Tabii ki bizden dolayı. Hani biz insanlara yalancı çıkmadık. Burada biz insanlara sözümüze durduğumuz için illaki birileri de buraya bir insan kazandırdı. Çok şükür elemanlarımız da yeterli olduğu için işini herkes burada severek yapıyor. Çünkü hani burada elemanlarımızdan Allah razı olsun işini severekten yaptığı için yani kendilerine hani bir adet belirliyorlar. Kendi isteyerekten hani ben bu adeti yakalayacağım diyerekten hızlı çalışıyorlar. Kendi dükkanımızda ilk önce hani biz patrondan ziyade biz abi kardeş muhabbeti var bizde. Tabii ki bir patron olaraktan hani saygı duyduğu konuları vardır. Yani illa ki hani girdiği zaman muhabbet falan olduğu zaman hani şöyle bir gezdiğin zaman tabii kendilerine bir çeki düzen veriyorlar.
Kadir Alici ileriye yönelik hedeflerini mikrofonlarımıza anlattı.
Allah izin verirse komple ben koli teslimi yapmak istiyorum. Yani tamamıyla dokuması, ütüsü, dikimi benim kontrolümün altında çıkmasını istiyorum. Yani hedefim budur benim.